Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam TV'mizin muhterem izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Muhammed Esad Erbili rahmetullahi aleyhin Divan-ı Esad isimli eserinden Hazretin hissiyatını, şiirlerini, heyecanlarını okumaya devam ediyoruz aziz dinleyenlerimiz bu programımızda. Divanın ilk bölümü daha çok Farsça olarak yazılmış. Son bölümünde hem Arapça hem de Türkçe şiirleri var Hazretin. Tabi bu Türkçe şiirlerinde ise Hazret zaman zaman geçmiş şairlerin şiirlerine bazen tahmisler yazmışlar. Bugün de merhum üstadın yani Esad Erbili Hazretleri'nin yine kendisinden asırlar önce yaşamış olan Aziz Mahmud Hüdai Hazretleri'nin bir şiirine tahmisle başlamış olacağız. Aziz Mahmud Hüdai Hazretleri 1541-1628 yılları arasında yaşamışlar. Yani 3 sene sonra vefatının 400. yıl dönümü olacak. Esat Efendi ise 1847-1931 yılları arasında yaşamışlar. Üsküdar'da bulunan Selimiye dergahının Osmanlı döneminde şeyhliği de Esad Erbili Hazretleri'nin oğlu Ali Efendi'ye tevcih edilince demek ki Hazret zaman zaman Üsküdar'a geliyor. Belki Hüdayi'yi de ziyaret ediyor. Dolayısıyla Hüdayi'nin şiirlerinden bir şiiri de okumuşlar. Ondan etkilenmişler. Böyle bir dostluk bize çok daha farklı hissiyatlar da veriyor aziz dinleyenlerimiz. Dolayısıyla bugün iki Hazretin şiirini okumuş olacağız. Bir tarafta 400 sene önce Aziz Mahmud Hüdai Hazretleri'nin şiiri, diğer taraftan onu tamamlayan 100 yıl önceki Esad Erbili Hazretleri'nin şiiri. Evet, ayandır halet-i ruhum du çeşmi eşk bağrımdan, beyandır hasretü hüznüm eninu ahu zarımdan, bekayı nefsi hodgam ile zevk almam nigarımdan, fena bulup hayat alan şu demki ışkı yarimden, muhabbet isteyen gelsin haber sorsun mezarımdan. Ruhumun hali gözyaşı yağdıran iki gözümden bellidir.
Ağlayarak ettiğim ah ve feryat, hasret ve hüznümü anlatır. Bencil nefsin bekasıyla sevgilime kavuşma zevkini alamam. Esad Erbili'nin bu hüznüne karşılık da Aziz Mahmud Hüdai, şu an sevgilimin aşkıyla yok olup gerçek hayatı bulayım. Sevgi nedir öğrenmek isteyen mezarıma gelip de haber sorsun. Bu da Hüdayi Hazretleri'nin çok derin bir gerçekten hissiyatı. Hazret diyor ki, muhabbet isteyen gelsin, haber sorsun mezarımdan. Evet, muhabbet nedir öğrenmek isteyen mezarıma gelip haber sorsun diyor. Hüdayi Hazretleri'nin mezarını her gün binler insan gerçekten ziyaret ediyor. Bizler yakinen görüyoruz. İnşallah o ziyaret eden insanlar Hüdayi'nin muhabbetinden de bir soru sorarlar ve o muhabbetten beslenirler diye de programımızda bir duamız olsun aziz dinleyenlerim. Yine Esad Erbili Hazretleri buyuruyor. Muhabbet etmeyen candan gülü rühsarı canane, erişmez kuvveti bazu ile gülzar-ı irfane, tecelligâh-ı vahdette ne hacet cengü cevlane. Sevgilimin gül yüzüne candan sevgi duymayan, bilek gücüyle irfan bahçesine erişemez. Vahdetin tecelli ettiği yerde kavga edip dolaşmaya ne gerek var? Evet, vahdetin tecelli ettiği yerde kavga edip dolaşmaya ne gerek var? Hüdayi de buyurur ki, Nesimi ruhu Rahman'dan nefes erdiyse gercane, baharistan olur alem safayı nevbaharından. Eğer Rahman'ın rahmetinin bir esintisi cana ererse, alem benim ilkbaharımdan, onun coşkusundan bir bahara döner. Şimdi Hüdayi der, gelince bezmi uşşaka o mehruyi vefa güster, ne dünya kaldı hatırda, ne de cennet, ne de Kevser. Feda oldu sana bil cümle varım ey peri peyker. O vefalı ve ay yüzlü sevgili aşıkların meclisine gelince hatırımda ne dünya, ne ahiret, ne Kevser kaldı. Ey peri yüzlü, bütün varlığımı sana feda ettim. Şimdi Hüdayi der, fena ender fena buldu vücudum, Mülkü sertaser görünen bir beden kaldı hemen ancak hisarımdan. Vücudu ülkem baştan başa yokluğa gömüldü de hisarımdan, yani beni meydana getiren unsurlardan sadece ve sadece bir beden kaldı. Eğer ki ta ezelden tabi oldum mezhebu dine, tevekkül eylemem ama ne taata ne ayine, bütün ruhum, bütün kalbim bunu söyler her ayine. Her ne kadar ezelden beri mezhep ve dine tabi isem de ne ibadete ne de ayine tevekkül ederim. Yani onlara güvenmem. Bütün ruhum, bütün kalbim mutlaka şunu söyler der ve Hüdayi Hazretleri de buyurur ki, geçip dünya ve ukbayı erem vahdet sarayine, fakire ger kerem olsa gani pervertgarımdan. Ben bir çareye gani rızık verenimden Allah'tan eğer kerem olursa, dünya ve ahiret endişesini bırakıp vahdet sarayına ulaşsam. Ve son bölümde ise fenayı kalpsiz varmak ne mümkün feyzi me'mule, gelir mi nefsi serkeş varlık ile doğru bir yola, yok olsan sen de ger esat Hazret gibi nola. Kalbin fenası yani yokluğu olmadan emeldeki feyze ulaşmak mümkün mü? Baş çeken nefis benlik ile doğru bir yola gelir mi? Esat, yok olsan da eğer Hazreti Hüdayi gibi sen de şöyle desen ne olur? Cenab-ı Pakine layık Hüdayi'nin nesi ola? Meğer kim armağan iltem kemali iftikarımdan. Yüce zatına layık Hüdayi'nin nesi olabilir ki? Ancak sadece sonsuz fakirliğinden bir armağan iletebilir. Gerçekten aralarında böyle 300 yıllık bir mesafe olan iki güzel Allah dostunun adeta böyle karşılıklı bir söyleşisi gibi çok güzel bir gazel. Bir tarafta Hüdayi, bir tarafta da Esad Erbili rahmetullahi aleyh, ama her ikisinin sözleri birbirini tamamlıyor. Her ikisi de gerçekten fakr-ı acizlerinin itirafı içerisinde Yüce Rabbe bir iltica halindeler.
Bugün okuyacağımız ikinci gazelse yine Hazretin Meşayih-i Nakşibendiye'den Emir Nigari Hazretlerinin eşarına tahmis. Yani iki mısradan oluşan beyitleri Hazret üçer mısra ile tamamlamış oluyorlar. Esad Erbili Hazretleri okuyorlar ve söylüyorlar. Nuru basarım serdeki sevdayı Muhammed, sevdayı serim dide-i şehlayı Muhammed. Aramı dilim sümbülü ranayı Muhammed. Esad Erbili Hazretleri buyuruyor. Gözümün nuru başımdaki Muhammed'in sevdasıdır. Başımın sevdası da Muhammed'in ela gözüdür sallallahu teala aleyhi ve sellem. Gönlümün karar kıldığı yer Muhammed'in parlak saçıdır. Ve Nigari Hazretleri buyuruyor. Sinemdedir ol dağı temennayı Muhammed, gönlümdedir ol narı tevellayı Muhammed. Muhammed'in sevgisinin yarası kalbimdedir. Muhammed'in dostluğunun ateşi gönlümdedir. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve Esad Erbili buyuruyor. Hiç kalmadı başta hevesi lale-i ahmar, etmez dili şeyda talebi sagar kevser, her dem eder ezvakımı hakkıyla muattar. Kırmızı kadeh arzusu başımda hiç kalmadı. Deli gönül Kevser kadehini de istemez. Muhammed'in Yasemin gibi iki omuzu üzerine dökülen saçlarını düşünmek. Ve Nigari Hazretleri buyurur, her lahza kılur gönlümü reşk avar amber, efkârı du gisuyu semen semensayı Muhammed. Hazlarımı, neşelerimi her zaman hakkıyla güzel kokulu eder ve gönlümü her an kıskandırıcı amber kokulu yapar. Sevdayı Muhammed. Bir şahsın olursa ger ihlası refiki, tevfik olur elbette onun yar-ı şefiki, mişkat-ı hidayetle bulur feyzi tariki. Eltaf-ı hudadır verir imanı hakiki, dildadelere zülfü çelipayı Muhammed. Eğer bir kişinin yoldaşı ihlas olursa, Allah'ın yardımı elbette onun şefkatli bir dostu olur. Hidayetin ışığı ile yolunun feyzini bulur. Ve Muhammed'in zülfünün kakülü Allah'ın lütfudur. Aşıklara gerçek imanı veren de o Muhammed'in zülfünün kakülüdür. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve yine Esad Erbili Hazretleri başlar konuşmaya. Ey tuti hoşguyi kalem dalma sükuta, ishar ediyor ol hakkı varmış ki sübuta, miracı verip şaşayı tahtı ceberuta. Ey güzel söz söyleyen kalem papağanı susma. Muhammed'in ahenkli boyu ve tatlı sevimli yürüyüşü İsra'da mülk ve melekut alemini şaşırtarak İsra'da salup velveleyi mülkü melekuta reftar-ı şirin-u kâmetü balâ-i Muhammed. Miracı ilahi kudretin tahtını parlatarak gerçekliği anlaşılmış olan hakkı açıklıyor. Ve yine Erbili Hazretleri devam ediyorlar. Teşrifi kudumuyla melek hurremü handan, envar-ı füyuzuyla felek cenneti adnan. Ya Rab, bu ne devlet, bu ne izzet, bu ne ihsan. Melekler onun şeref verici gelişiyle sevinmekte ve gülmektedir. Dünya onun feyizlerinin nuruyla adin cenneti gibidir. Ey Rabbim, bu ne büyük devlet, bu ne büyük izzet, bu ne büyük ihsandır. Ve Nigari Hazretleri Eyyâmu leyali heme sergeşte vu hayran, reşk zedeyi leyle-i esrayı Muhammed. Muhammed'in İsra gecesinde duyduklarına kıskançlıkla günler ve geceler bütünüyle başı dönmüş ve hayrandır. Halasım edince hak için hali halelden, ayinemi saf etti hüda jengi emelden, endişe yok artık ne emelden ne ecelden, el minnetü lillah ki men emruzu ezelden, pervaneyi esmayı müsemmayı Muhammed. Evet. Esad Erbili ve Nigari Hazretleri'nin müşterek 5 mısrağı. Evet. Allah için ihlasımı şüpheden temizleyince Huda gönlümü hırs kirinden temizledi. Ne emelden ne de ecelden endişem var artık. Allah'a şükürler olsun ki ezel gününden beri Muhammed'in isimlerinin pervanesiyim. Evet. Allah'a şükürler olsun ki ezel gününden beri Muhammed'in isimlerinin pervanesiyim.
Ve son mısralar: İhsan edeli feyzini ol piri mufahham, oldum şu kesafetle bir ihlası mücessem, Esat sana mevdui vesai mükerrem, ey miri nigari bana mahsusu müsellem, ser hizmeti meyhaneyi sevdayı Muhammed. Esad Erbili'nin ve Nakşi Şeyhi Nigari'nin 3 mısra ve 2 mısradan oluşan 5 mısralık bir şiiri. O kerem sahibi pir feyzini ihsan ettikten sonra şu kesafetimle bulanıklığımla mücessem bir ihlas oldum. Esad, Muhammed'in sevda meyhanesinin baş hizmetkarlığı sana emanet edilmiş bereketli bir vasiyettir. Ve o hizmetçilik miri nigari bana mahsustur, bana verilmiştir. Yüce Rabbimiz hem Esad Erbili Hazretlerine hem Nigari Hazretlerine rahmet eylesin. Asırlar sonra biz bu programlarımızda onların Muhammedi aşkını okumaya, oralardan gönlümüze aşk şebnemleri düşürmeye gayret ediyoruz. Rabbimiz bizleri o Muhammedi aşk şebnemleriyle mükafatlandırsın aziz dinleyenlerim.